Merhaba sevgili teraziler. yedi on üç Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, hafta başında Ay Yengeç Burcu'nda ve ilk dördün fazında olacak. Bu da sizin kariyer evinizi etkiliyor. Kariyer evinizde özellikle ay başında doğan Koç burcu yeni ayının o güçlü değişim dönüşüm enerjileriyle beraber e, bazı etkiler alabilirsiniz. İlk dördün fazında Ay yeni ayın e, enerjilerini daha görünür hale getirecektir. E, ilişkilere biraz dikkat etmek gerekiyor. Özellikle iş hayatınızda, kariyer hayatınızda üstlerinizle olan ilişkilere, birlikte çalıştığınız kişilerle olan ilişkilere biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, aynı gün Merkür burç değiştirip Koç burcuna geçiş yapacak. E, Merkür yirmi dört Nisan'a kadar Koç burcunda, sizin karşıt burcunuzda ilerleyecek. Bu süreç içerisinde karşınızdaki kişi, partneriniz, eşiniz, iş ortağınız veya yakın arkadaşınızla iletişim biraz artabilir. Daha fazla ilişki içerisinde olabilirsiniz. Bazı yeni anlaşmalar, sözleşmeler de gündemde olabilir sevgili teraziler. sekiz Nisan'da Aslan Burcu'na geçiş, geçiş yapacak olan Ay on bir Nisan'a kadar kalacak. Aslan Burcu'nda sosyal hayatınız ve arkadaşlara dikkat çekiyor. Ee, bazı toplantılara, organizasyonlara katılabilir, arkadaşlara zaman ayırabilirsiniz. on bir Nisan'da Ay Başak Burcu'na geçiş yapınca biraz daha içe dönük enerjiler verecek. Yalnız kalmak isteyebilir, dinlenmek isteyebilirsiniz. Kendinize ve sağlığınıza biraz özen gösterebilirsiniz Ee, bu süreç içerisinde. Hafta sonunda Ay on üç Nisan'dan itibaren sizin burcunuz terazide olacak. Ee, enerjiniz yükseliyor. Kendinizi göstermek isteyebilirsiniz. Daha sosyal e, olabilirsiniz hafta sonunda. Evet sevgili teraziler, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük burç videolarımızı da gün gün izlemeyi unutmayın. Bunun yanı sıra öz burcunuz kadar yükselen burcunuzu da takip etmelisiniz. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız Bilinç Okulu nöbetçi astrologlarından hemen öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.